Ben beş yüz altmış Paz ve maj3r yeniden C S'ye ısındı mı, ne düşünüyorsun onlar hakkında? Özellikle Paz çok merak ediliyor. Ee, ya zaten sekiz ay boyunca yani kompetitif oynayan bir oyuncu zaten çok zor yani. Direkt Valorant'tan C S'ye geçip hemen böyle tık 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 diye oynayamıyorsun. Aradan biraz zaman geçmesi lazım. Ne bileyim. Hani bir ay iki ay geçmesi lazım. Aktif oynaman lazım bir iki ay boyunca. Ondan sonrasında hani hislerin gelir oyunda. Öyle hemen yapamazsın hiçbir şeyi. Hemen olmaz. Aylar geçmesi gerekiyor ama dediğim gibi yani Major'ın qualifier'ına şimdi gireceğimiz için o yüzden yani onun yüksek derecede bir artısı olduğunu düşünüyorum. Yani piyasada çok fazla önceki zamanlarda oyunlar çıktı bayağı. Yani yarım yapmak istersem böyle söyleyebilirim. Yani piyasada bir ton oyun çıktı önceden. Siz kendiniz de gördünüz. Bir de Riot yeni sistemler getirmiş. Mesela diyelim ki işte Amerika'daki bir oyuncu ne kadar maaş aldığını mesela şey yapabilecek yani. Onlar kendileri belirleyecek falan filan, böyle saçma sapan şeyler yapmışlar. O yüzden yani ben zannetmiyorum uzun bir süre oyuncuların şey yapabileceğini düşünmüyorum. Bir de dediğim gibi çok büyük organizasyonlar, turnuva organizasyonları girmiyor Valorant'a. Riot kendisi lig yapmayı seviyor zaten. League of Legends'da da bunu görmüştük. Yani şimdi bilmiyorum, oyunculara iyi bakmadığını düşünüyorum ben. En azından oradan dönen arkadaşlarımda da duyduğum şey sadece şu yani altı ayda bir defa turnuva oluyor. E bir elemeye giriyorsun, bu bir maça giriyorsun. Aynı bizim major elemesine gireceğimiz gibi aynı. Giriyorsun, yanlış da bir kurşun yedin diyelim, altı ay boyunca çöptesin yani. altı ay boyunca evdesin. Hiçbir şey, hiçbir şey yapmıyorsun yani. Ya bir defa oyun şeyde oyuncuda motivasyon olmaz asla yani. Çünkü adam altı ay boyunca sadece oturacak evde practice yapacak. Oturacak practice yapacak. Oturacak practice yapacak. altı ay yedi ay sonunda bir tane turnuvaya gireceksin. Şans kurşun adam senden daha fazla ısınık olacak eli amına koyayım. Bir tane fazladan mermi atacak kafana. Yarrağı yedin sonrasında. Ya böyle bir saçma sistem mi var oğlum? Yani biz istesek mesela her hafta farklı bir turnuvaya girebiliyoruz. Yani böyle seçeneklerimiz var. Yani o yüzden Amerika harici oyun çok, yani Amerika harici zannetmiyorum. Eğer Türkiye'de de
Her şeyin yukarısı.
evet. Yani eğer Türkiye'de de oynayacak arkadaşlara Amerika'ya gitmesini tavsiye ederim her zaman. Avrupa'da değil, Amerika. Yani gerçekten iyi para kazanmak istiyorsan, bu ülkede güzel şeyler yapmak istiyorsan Tutunamayanlar Kulübü. Ya ben asla öyle şeyler söylemem. Ben her zaman bir ekmek kapısı olarak görüyorum. Kendi yapmış olduğum işi de, onların yapmış olduğu işi de. O yüzden herhangi bir yani kötü bir şey görmüyorum. Kötü bir şey düşünmüyorum aslında. Sadece genel düşüncemi aktarıyorum insanlara. O yüzden kendi kararları ins- insanların.